Betonu attım. Şimdi size göstereceğim. Beton attım. Oraya gidiyorum. Gidelim. Gidelim. Attım beton arkadaşlar. Bir şap attım bir de. Burası işte. Nasıl olmuş siz de yorumlara yazın. Şurada böyle döktüm artanı. Şöyle bir şap döktük. Biraz kümesin birazı bitti. Daha kurumadı ama. Daha kurumadı. Daha yaş. Şöyle. Kümesin buralarını telle kapattım. Böyle böyle. Böyle. Bayağı bir bok tabakası var. Kümes temizleme videosu da gelir. Buradaki evvel burada bir tünekler vardı. Onları aldım. Onun yerine şuraya yaptım tünekleri. Bura isvenç alacağım. Haberiniz olsun. Yani kümesin birazı birazı bitti. Şuradan göstereyim. Şöyle bir kümesimiz oldu. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.